Ama çukur büyük. Yağmur yağdığı zaman göl oluyor. E, ve orada bazı kazalar yaşanıyor. Yani çocuk düşüyor içine. İşte insanlar düşüyor falan. Hayvanlar düşüyor. Şimdi Temel, İdris, bir de kim oluyor? Üçüncü kim?
Dursun.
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 Dursun. Şimdi üçü bir araya geliyorlar. Buna bir çözüm arıyorlar. Şimdi biri diyor ki ya diyor Temel diye, diye diyelim ki diyor bir tane buraya bir ambulans hazırlayalım, koyalım. İnsanlar e, oraya düşünce hemen ambulans alsın, hastaneye götürsün. E, İdris de diyor ki ya öyle yapmayalım diyor. Bir bekçi koyalım çukurun başına. Bekçi devamlı orada dursun. Düşen olursa da haber versin, hemen oradan kurtaralım, çıkaralım. E, kim kaldı konuşmayan, İdris mi?
İyi akşamlar.
Evet.
Hoş geldiniz.
Gel, hoş geldin.
O da diyor ki İdris de ya diyor niye bu kadar kendinizi yoruyorsunuz diyor. Gidelim çukuru hastanenin dibine açalım. Orada düşen hemen oraya kaldırılsın diyor.
<laughs>
Hiç yani kurtulma şansı kimseye vermiyor. İlla o çukur olacak ve adamlar da ölecek. Bu da çok hoşuma giden bir fıkra.
Evet.
Ayhan Bey hoş geldin.
Hoş geldin.
Çok güzel hocam.
Hoş geldin Ayhan Bey. Hoş bulduk. Sağ olun.
Yani iki tane bildiğimiz bunlar mıydı?
Evet bunlar.
Evet, evet.
<laughs>